Valide Sultan akşam bir davet veriyor. Sizi de bekliyor muhakkak.
Kimin şerefine bu davet? Gülşah, en güzel kaftanlarımı çıkar. Bu gece çok güzel olmalıyım.
Daye. Batur Bey ne dedi? Beğenmiş mi?
Beğenmek ne demek? Ölmüş, bitmiş.
Hürrem Hatun, gel benimle.
Ne var? Kabahat mı yaptım? Ceza mı var?
Gel gel, korkma.
Valide Sultan'dan Allah razı olsun. Bak nasıl kurtulduk Rutenyalı köleden.
Sultanım, İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Ağzını hayra aç. Şimdi o kölenin yüzünü görmek isterdim. Gidiyor. Gittiği yerde de cehennem azapları yaşar inşallah.
İnşallah.
Eğleniyor musun Mahidevran?
Sayenizde muhteşem bir gece oluyor sultanım.
Daha da iyi günlerimiz, gecelerimiz olacak bundan böyle. Öyle değil mi Hatice?
Hünkârımız salimen muzaffer dönsün. Ben başka saadet istemem validem.